İsa Karakaya ben. Yani şu an havanın serin olmasından dolayı biraz satışlarımız düştü. Farklı markaların ürünlerinden dolayı da müşterinin uygun markayı, farklı bir markayı tercihinden dolayı fiyatlar onu da kapsıyor yani düşmesi. Yani şu an serin gidiyor. Akşam serin, gündüz de serin. Müşteri vantilatörden destek alarak devam ediyor şimdilik. Ama yarın sıcak, tam sıcaklar bastırdığında dediğim gibi klimaları da uygun kampanyada yaklaşık ortalama 27 bin civarlarından başlıyor klimalarımız. Yani şu an müşteriler en çok fiyatına dikkat ediyor. Bütçesine dikkat ediyor. Yani burada marka aramıyor. Ama yanlış yapıyor. Marka aramamasının sebebi diyor ki yani biz klimayı satarken aileye göre veriyoruz, odaya göre veriyoruz. Ama müşteri uygununa kaçıyor. Uygununa kaçınca da yarın ilerideki sıkıntılardan karşılaşacak. Artış çok yok. Yani malum enflasyona göre konuşursak odur. Yani çok aman aman bir artış olmadı. Ama piyasada mesela bugün Irak'tan klima getiriyorlar, onu satıyorlar. Yani ne kadar bugün 12 bin civarlarından bahsediyorlar. Yani klima belki soğutuyor ama yarın o verdiği para boşa gidiyor. Yani hava darlar, bugün klimanın tadını hiçbir şey vermez. Yani alamayan müşteri tek odada öğrenci, öğretmen, yaşlı mesela klimaya havasına kendisine gelmeyen müşterilerimiz onu tercih ediyor. Sulu klima, soğuk buz koyarak, buz akülerini koyarak serinlik veriyorlar. Serinlik istiyorlar. Yani bekliyoruz çünkü klima sezonumuz durgunuz. Durgun olmamızın sebebi de işte havaların biraz serin gitmesi. Yani geçen sene bu Temmuz ayında yok satıyorduk. Evvelki seneye, ondan önceki seneye kıyas edersek şu an durgun. Yani dediğim gibi bugün klima derken bugün marka önemli. Servis bizi biz yapan zaten servisimiz. 3 sene 5 sene kullanırlar. Yarın ondan sonraki arızalarda parçalar bunlar çok önemli.